Herkese merhaba, ben Lara. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğenirseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yazın biliyorsunuz bir ara vermiştim. Şimdi tekrardan çok güzel bir konuyla video çekiyorum. Ee, aslında bu videoyu ben dün çektim fakat sesi kaydetmemişim. Hamlaştığım için artık mikrofonu takmadım mı? Yanlış yere mi taktım? Ne yaptım bilmiyorum. O yüzden bir daha çekiyorum. Yazın bana bir takipçim bir kitap önerdi. Aşırı Seven Kadınlar diye. Ve o kadar beğendim ki bu kitabı. Hem Instagram'da paylaştım, çoğunuzun aldığını biliyorum. Bana mesaj attığınız, çok beğendiğinize dair. Benim çevremde insanlar da aldılar. Hatta böyle arkadaşlarım, arkadaşlarımın anneleri vesaire aldı, okudular beni arayıp böyle ne kadar güzelmiş diye anlattılar. Ben diyorum ki hani keşke bu kitabı bir üç dört sene önce keşfetseydim ve okusaydım. Çünkü hani aşırı seven kadınların eski kulüp başkanı olarak o zaman bana çok iyi gelirmiş. Şu anda da tabii çok iyi geldi. Ama biraz daha böyle geçmişi daha da anlamlandırmama yardımcı oldu. Bugün de sizinle kitap üzerine birazcık sohbet edeceğiz. Şimdi kitaptan bir sözle başlamak istiyorum ki aşırı seven kadın ne demek birazcık e, anlayalım. Aşırı sevmek bir sürü erkeğe aşık olmakla, sık sık aşık olmakla ya da partnere hissedilen eşsiz aşkın derinliğiyle ilgili değildir. Aslında bir erkeğe yönelik takıntı geliştirip bu takıntıyı aşk olarak tanımlamak, bunun duygu ve davranışlarınızı kontrol etmesine izin vermek, hem bedensel hem de ruhsal sağlığımızı olumsuz yönde etkilese de bundan kurtulamamak demektir. Bu cümle çok önemli. Aşırı seven kadın aşkının derinliğini çektiği ıstırabın derinliğiyle ölçer. Bence bu genel olarak aşka atfettiğimiz anlamı çok güzel anlatıyor. Ne kadar çok ızdırap ve acı çekersek o kadar aşık olduğumuzu düşünüyoruz. En azından ben eskiden öyleydim. Ve genel olarak böyle hani aşkı düşündüğümde özellikle eski şairler, onların yazdığı şiirler, bir türlü kavuşamamak, hep ayrılıklar, e, oradaki acı vesaire. Hani aşk sanki her daim içerisinde acıyı barındırması gereken bir olgu gibi geliyor. Fakat aslında öyle değil. Çok farklı aşklar, aşkın bambaşka renkleri var. Şimdi bugün e, videoda aşırı seven kadınların beş tane özelliğinden bahsedeceğim. Kitapta on beş tane özellikten bahsediyor. Ben bunları bence en önemli olan beş tanesini indirdim. Bu maddeleri dinlerken şöyle bir bakın bakalım bu özellikler sizde var mı? Eğer varsa daha da fazlasını öğrenmek isterseniz kitabı alırsınız, okuyabilirsiniz. Zaten çok hızlı bitiyor, hikayelerle anlatıyor. Birinci madde. Duygusal ihtiyaçlarınızın karşılanmadığı işlevsiz bir aileden geliyorsunuz. Şimdi genelde duygusal ihtiyaçların karşılanmadığı dendiğinde böyle çok es, e, ekstrem istismar durumları vesaire düşünülüyor. Tabii ki de bunlar da dahil ama illa bu kadar büyük durumlar olmak zorunda değil. Çok daha günlük hayatın içerisindeki küçük e, şeyler de e, işlevsiz bir aile tanımına uyabilir. Kitapta da e, bir liste veriyor aslında. O listeyi size şöyle kısaca okuyayım. Siz de bakın e, sizin ailenizde bunlar var mıydı ya da oldu mu?
Alkol veya madde bağımlılığı, eşe veya çocuğa şiddet, ebeveynin çocuğa karşı uygunsuz cinsel davranışlar sergilemesi, sürekli tartışma ve gerilim hali, ebeveynlerin birbiriyle uzun süre konuşmaması, çocuğun bağlılığını kazanmak için anne ve babanın birbiriyle yarışırken ortaya koyduğu tutarsız tavır, değer ya da sergilediği çelişkili davranışlar, birbiriyle ya da çocukla rekabet halinde olan ebeveynler, ailenin diğer üyeleriyle ilişki kuramayan, dolayısıyla onlardan kaçınan ama bunun suçunu da onlara atan anne ya da baba. Ve son bir madde daha. Para, din, iş, zaman yönetimi, şefkat gösterme, cinsellik, televizyon, ev işleri, spor, siyaset gibi konularda aşırı katılık. Bu konulardan herhangi birinde takıntı iletişim ve yakınlığı olanaksızlaştırabilir. Çünkü kişi bağ kurmaya değil, belirli kurallara uymaya odaklıdır. Burada mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Aslında eğer ailenizin içerisinde duyguları konuşmak, iletişimini kurmak, işte anlatmak, paylaşmak anormal karşılandıysa, e, ayıptıysa, yasaktıysa ki Türkiye'de çoğu konu ayıp ve yasak ve günah, e, ya da işte sadece garip karşılandıysa o zaman bir süre sonra siz de duygularınızla bağlantıyı kaybetmiş olabilirsiniz. Duygularımızla bağlantıyı aslında kaybettiğimizde biz e, duyguları yaşayabilecek, onları delege edebilecek gücü kaybediyoruz. Dolayısıyla yetişkin bir hayatın aktif şekilde sahada yaşanması için bir sürü duygu gerekiyor. Değil mi? Sonuçta bir sevgilinin olması için, işte işinin olması için, hayatın içinde var olabilmen için bir sürü farklı duyguyu e, delege edebiliyor olman gerekiyor. Fakat eğer en başından duygular konuşulmadıysa, duygularla bağlantı kaybolduysa kişi zaten e, kendinden uzaklaşıyor. Şimdi kendimizde olanı biz ancak başkasında tanı görünce tanıyabiliriz. Kendimizde eğer duygularımızla e, bir uzaklık söz konusuysa o zaman bir başkasında e, gördüğümüz özellikleri yorumlama yeteneğimiz hem azalır hem de bir kişinin ya da bir ilişkinin bizim için iyi mi kötü mü olduğunu e, yeterince iyi değerlendiremeyebiliriz. Bu noktada kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Başka insanların tehlikeli, rahatsızlık verici ya da sağlıksız olarak gördüğü durum ya da insanlar bizi uzaklaştırmaz. Çünkü onları gerçekçi ve kendimizi koruyacak şekilde değerlendiremeyiz. Duygularımızın rehberliğine güvenemeyiz. Aslında konu tam da bu. Duygularımızın rehberliğine güvenemeyiz. Çünkü duygularımızı yeterince tanımıyoruz ki onların bize rehberlik etmesine izin verelim. Ee, ne kadar çok duygularımızla tanışık ve arkadaş olursak aslında e, hayatımızda onların rehberliğine de güvenerek hareket edebiliriz. Ve burada yine söylediği bir şey, tehlikeli ve rahatsızlık verici insan tipi bir başkasını uzaklaştırırken aha bizi uzaklaştırmaz, yani o böyle tehlikeli mi? E, göz ardı ederiz o anda ama böyle bir çekim de duyarız ona. Ya, hani bilmiyorum, bunu yaşamışsınızdır. Ben yaşadım yani.
Ee, burada bir başka verebileceğimiz örnek kitapta da söylediği ve benim çok hoşuma giden şu olmuştu. E, diyelim ki annemize babamız kavga etti ve annemiz çok üzgün. Annemize gidiyoruz, diyoruz ki anne işte e, neden üzgünsün ya da üzgün müsün? Annemiz de diyor ki yok üzgün değilim kızım. Ama anne üzgünsün, niye üzgünsün? Yok kızım üzgün değilim, bir şey yok, tamam. Şimdi bir tarafta bizim gördüğümüz bir şey var. Annemiz üzgün. Kendi gözlemimiz, kendi gördüğümüz, e, vardığımız sonuç. Diğer tarafta annemize sorduğumuzda annemizin verdiği bir cevap var, hayır, var. Hayır, üzgün değilim. Şimdi bizim bir seçim yapmamız gerekiyor. Ya kendi gözlemimize güveneceğiz ya da annemize güveneceğiz. Tabii ki de çocuklar olarak bizler ebeveynlerimize güvenmek isteriz. Bu noktada da anneye güvenmeyi seçtiğimizde o zaman şöyle bir şey oluyor. Ha, annem üzgün değil. Annem öyle söyledi. O zaman benim e, gözlemlerimden çıkarttığım sonuç ve yargı ve e, duygularım, e, gözlemimin bana rehberliği hatalı ve yanlış. O zaman da işte hayatın içerisinde yetişkin olduğumuzda durumları iyi şekilde değerlendirememeye ve neyin bizim için iyi, neyin bizim için kötü olduğunu e, tam olarak e, anlayamamaya başlıyoruz. İkinci maddeye geldik. Ailenizde gerçek anlamda bakım görmediğiniz için karşılıksız kalmış bu ihtiyacınızı dolaylı yoldan, özellikle de yardıma muhtaç görünen erkeklere ilgi görerek karşı, göstererek karşılıyorsunuz. Bu aslında eskiden kendim de dahil, çevremde de çok gördüğüm bir şeydi, hala çok görüyorum çevremde. Ee, öyle bir şey ki yardıma muhtaç olan birinden fark etmeden hoşlanıyoruz ki aşk zaten bizim bilinçaltımızın konuşmasıdır ve ona bir şekilde ilgi besliyoruz. Aslında daha kendimizin kahramanı olmadan muhtaç olan bir başkasının kahramanı olmaya çalışıyoruz. Oradaki kahramanlık duygusundan besleniyoruz. Ona bir şekilde iyi gelmek istiyoruz. Yani e, onun muhtaçlığını iyi gelmek istiyoruz. Fakat e, burada kahramanlık günün sonunda e, kontrol etmeye çalışmak oluyor. Çünkü o bize muhtaç ya. Biz e, onun kahramanı olduğumuzda o o zaman bize bağlı oluyor. O zaman gitmez. O zaman bize ihtiyacı var. Onu kendimize e, ihtiyaç duydurtuyoruz. Gerçek sevgi başkasının kendine ihtiyaç duydurtmaz. Gerçek sevgi onun e, tek başına bir birey olmasını destekler. Tabii ki de bir ilişkide karşılıklı ihtiyaçlar illaki olacaktır. Fakat hani e, onu sana bağlı kılmaya, bağımlı kılmaya hatta diyeyim, yönlendirmez ya da alttan alta manipüle etmez. Hatta genelde bunu böyle çok ekstrem boyutlara taşıyabiliriz. O bize zarar verse bile e, biz ona sınır koyamayız, dur diyemeyiz ya da ilişkiyi terk edemeyiz ve günün sonunda e, onun bu yıkıcı davranışlarını bir şekilde kendimize haklı çıkartırız. Deriz ki o daha önce sevilmemiş, e, daha önce sevgiyi tatmamış ki nasıl davranacağını bilmiyor. Aa, ona sevgiyi e, öğretecek olan kişi benim. Kendime kahraman rolü hemen biçiyorum.
Ee, sevgiyi tatmadığı için, nasıl bir yaşandığını bilmediği için bu şekilde yıkıcı davranışlar bana gösterebiliyor. Çok sorun değil. Ee, beni üzebilir, kırabilir, zarar verebilir ama ben ona sevgiyi öğretince değişecek. Bir kez e, bir kişiyi değiştirecek diye değiştirebilme umuduyla ilişkiye girmek en başına hayal kırıklığına da imza atmaktır. Ve burada nasıl ki aslında bir zamanlar duygusal olarak e, ailemize ulaşamadık, duygusal olarak ulaşamayacağımız birini seçiyoruz. E, onun bir nevi terapisti rolüne bürünüyoruz ve ona ulaşmaya çalışıyoruz. Sanki ona ulaşırsak bir zamanlar ulaşamadığımız ailemize ulaşacağımızı düşünüyoruz. Ve e, aslında bunu çocukluğa döndürdüğümüzde kitapta bundan bahsediyordu. Çok hoşuma gitti. Mesela erkek çocukları oyun oynarken sinirlenebilir, kırabilir, yıkıp dökebilir vesaire ama kız çocukları genelde e, oyuncak bebeklerine bakarlar. Ben kendimi hatırlıyorum. Benim bir oyuncak bebeğim vardı. Çok e, böyle tatlı bir bebekti. Şeyi vardı, tulumu, tulum mu deniyordu? Mavi böyle bir tulumu, işte önlüğü falan vardı. Ben onu işte yemek yedirirdim, uyku saatine yatırırdım, öğlen uykusuna yatırırdım. Anneme sorardım, anne bir saat oldu mu? Çünkü uyandırmak ve oynamak istiyorum. Aslında orada kız çocukları kendi duygularını bir bebeğe bakım vererek yönetirler. Aslında kız çocuğu bebeğe bakarak kendine bakar. Fakat burada günün sonunda büyüdüğümüzde ve yetişkin olduğumuzda tıpkı bir bebeğe bakar gibi bakım verene dönüşüyoruz ve yetişkin adamlara bakmaya başlıyoruz. Bakım veren kimliğiyle hem kendi duygularımızı kontrol ediyoruz hem de karşımızdaki tarafından değer görebileceğimize inanıyoruz. Çünkü onu kendimize bağlamaya çalışıyoruz. Fakat burada fark etmediğimiz şey karşımızdaki adam bizim küçüklüğümüzdeki oyuncak bebeğimiz değil. Biz ona oyuncak bebek gibi davranıp kontrol etmeye çalıştığımızda o ilişki yürümez. Ve bir şekilde aslında hep fedakar, hep verici kadınlar oluşumuz ki bizim toplumumuzda, Türk toplumunda bu çok bu şekilde öğretilir. Ee, kadın ve anne rolünde hep fedakar olman gerekiyor. Kendini her daim sona koyman gerekiyor. Tabii ki de annelik belli seviyelerde fedakarlığı gerektiriyor. Tabii ki de her ilişki belli seviyede fedakarlığı gerektiriyor. Ama her daim kendini sona koymak bambaşka bir olgu. Burada aslında karşılığında sevgi almak için bir rüşvet veriyorsun. Senin bakım vermen bir nevi bir rüşvet. Üçüncü madde. Terk edilmekten korktuğunuz için bir ilişkiyi sürdürmek uğruna elinizden geleni yapıyorsunuz. Hatta ben bunu şöyle çevirmek istiyorum. Elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz. Ee, burada aslında elinden geleni yapmak hem maddi hem manevi. Mesela maddi e, anlamlarda çok ekstrem bir şekilde e, ona hediyeler almak. Belki istediği bir şey var, senin bütçeni açı, aşıyor ama gene de onu alıyorsun. Borca giriyorsun, harca giriyorsun, ona maddi anlamda gereğinden fazla destek sağlıyorsun vesaire.
Orada senin zorlanmanın bir önemi yok. Çünkü karşındaki kişi buna değer diye görüyorsun. Ama, e, kendini değersiz hissettiğin için kendini zorladığını fark etmiyorsun. Ya da manevi anlamda da bir sürü aşırı fedakarlık olabiliyor. E, işte her daim onu önceye koymak, bu durumda sürekli kendini sona koymak. E, aslında kitapta birkaç tane, e, örnek de veriyor. Onları size okumak istiyorum. E, ve bu, burada şunu vurgulamakta önem var. Hani bu şekilde ilişkiye çaba vermek, yani aşırı, e, seviyelerde, e, elinden gelenin fazlasını yaparak çaba göstermek bir ilişkiye sağlıklı emek vermekten çok farklıdır. Aa, başka bir bölüm buldum da çok hoşuma gitti aslında. Kısacık şunu söyleyeceğim. O beni ne kadar seviyor diye sorar ama ben onunla ne kadar ilgileniyorum diye sormaz. Aslında işte aşırı seven kadın olmakta böyle bir faktör de var. Ee, karşımızdakinin bizi nasıl gördüğüyle ilgileniyoruz. Bizim gerçekten ne hissettiğimizle ilgilenmiyoruz. O benim gerçekten ilgimi çekiyor mu? Bütün ihtiyaçlarımın ve muhtaçlıklarımın ardında o benim ilgimi çekiyor mu? Yoksa benim ilgilendiğim şey onun beni ne kadar sevdiği ve değerimi o sevgi üzerinden ölçmem mi? Ee, ben tekrardan konuma geleyim. E, elinden geleni ardına koymamanın birkaç maddi ve manevi örneği. Dış görünüşünü düzeltmek için ona kıyafetler almak. Ona bir terapist bulmak ve gitmesi için yalvarmak. Bunu çevremde çok görüyorum. Kendi terapiste gidiyor, çok iyi geliyor. Tabii insan kendine iyi gelen şeyi sevdiğinin de yaşamasını ister ama burada da bir aşırı kontrol var. Terapiste gitmesi için onu aşırı kitlemek ve zorlamak. Kendi istiyorsa aslında gider ve değişim olur. Öbür türlü zaten, e, direnç gösterecektir. Zamanını daha iyi kullanmasını sağlamak için onun pahalı hobilerini finansal olarak desteklemek. O burada mutlu değil diye başka bir yere taşınmak. Kendini aşağı hissetmemesi için ona mal varlığımızın yarısını ya da hepsini vermek. Kendini güvende hissedebilmesi için ona yaşayacağı bir yer sağlamak. Ona bir iş bulmak. Daha önce duygularını gösterme şansı olmamış diye bizi duygusal açıdan suistimal etmesine izin vermek. Bu noktada aslında ilişkilerde, e, sevgi elde etmeye çabalamak bize garip gelmez. Yani sadece var olduğumuz için sevilmeyi bilmediğimiz için sevgiyi bir şekilde bir şeyler yaparak elde etmemiz gereken bir olgu olarak görülür. O yüzden burada aşırı çabalarız ve aslında biz o çabalamaktan besleniriz. Çabalamanın yoruculuğundan besleniriz. E, karşılığında o çabanın bir ödül gelecektir. Çünkü o ödülü almak isteriz. O ödül de sevilmek. Sevgi, bize sunulacak, e, olan değer. E, ve burada bir noktaya daha özellikle değinmek istiyorum. Elinden gelenin ardına koymamakta şu da var. Elimizden geleni ilişkide sorumluluk ve suçu üstlenmek konusunda da ardımıza koymuyoruz. Yani ilişkide ne zaman bir sorun olursa bizim suçumuz. Ne zaman bir, e, problem yaşanırsa özür dileyen ben oluyorum. E, o zaman Ben ilişkinin sürmesi için ve bitmemesi için o kadar çok sorumluluğu alıyorum ki her daim haklı olsam bile özür dileyen oluyorum. Sonra bir bakmışım bazı olaylarda o kadar haklıymışım ki ama özür diliyorum. Şimdi burada şöyle de bir şey var. Zaten kendimden uzak olduğum için böyle bir durumun içindeyim. Bunu yaptığımda kendimden daha da uzaklaşıyorum. Yani haklıyken özür dileyerek, tabii ki de bazen uzlaşmak için haklı olsan da ifade edersin, yine de kırdığın için özür dilersin ama bundan bahsetmiyorum. Haklıyken bile e, sadece o sevgiyi alabilmek için o muhtaçlıktan dolayı özür dilediğinde işte kendinden daha da soğumaya başlıyorsun. Çünkü kendine karşı öfke içinde birikmeye başlıyor. Dördüncü madde çok iyi. Sizinle ilgilenen kibar, istikrarlı, güvenilir erkekleri çekici bulmuyorsunuz. Böyle iyi erkeklerden sıkılıyorsunuz. Bu benim daha önce yaşadığım bir şeydi. E işte daha ziyade böyle nasıl diyeyim? Bu duygular o kadar yabancı geliyor ki onların varlığında aslında rahat etmiyorsun. Bir kişi güvenilir mi? Sana değer mi veriyor? Seni el üstünde mi tutuyor? Bir türlü ondan hoşlanmazsın ve oldurtmaya çalışırsın aslında, değil mi? Bakıldığında mantığınla çok iyi gelir. Aa, bu çok iyi, tam da kafamdaki gibi bir ilişki dersin. İstiyorsun aslında, oldurtmaya çalışıyorsun ama bir türlü de o olmaz. Çünkü e, o duygular senin aşkla bağdaştırdığın duygular değil. Sen as- aşkı, askı, <laughs> aşkı daha e, tehlikeli sular olarak gördüğün için güvenilir bir ilişki sende e, çekim, tutku, e, coşku uyandırmıyor. Bir de mesela burada şöyle bir şey de var. Duygusal açıdan canımız acıyorsa onu aşkla karıştırıyoruz. Canımız acıdığı zaman bunu biz karşımıza duyduğumuz müthiş bir aşk zannediyoruz. Kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum yine. Aslında kendi acımızı dindirmek için onlarınkiyle şefkatle özdeşim kurar, o acılarını dindirmeye çalışırız. Hissettiğimiz çekimin temelinde sevilme ve yardım bulma arzumuz olduğunu görebilirsek, en çekici bulduğumuz erkeklerin muhtaç durumda olmalarına daha iyi anlam verebiliriz. Şu cümleyi bir daha okumak istiyorum. Hissettiğimiz çekimin temelinde sevilme ve yardım bulma arzumuz olduğunu keşfedebilirsek. Birine çekim hissettiğimizde, ona aşk duyduğumuzda aslında aşkın arkasında zaten bilinçaltımız yatar. Onun arkasında sevilmeye e, duyduğumuz açlık olduğunu görürsek oradaki bütün arzunun dinamiklerini de daha net bir şekilde görebiliriz. E, buna bir de şunu eklemek istiyorum. Mesela eskiden benim efkar yapmak aşırı hoşuma giderdi. Çok fazla tanıdığım da var efkar yapmak hoşuna gider. E işte efkar, nostalji mesela bayılırdım. Rakıyı koyalım arkadaşlarımla, sezenler açalım, şarkıları söyleyelim, efkar yapalım, nostalji yapalım. Kendi kendimeyken bile böyle hani oturup bir kadeh şarabımı alıp efkar yaptığım olurdu. Şimdi orada bile aslında efkarın duygusunda e, güvenilir ve rahat hissetmek var.
O duygular olduğunda rahatlıyorsun. Şimdi bu neredeyse bunu şu an hiç yapmıyorum. Tabii ki de ara ara olacak. Tabii ki de ara ara çok keyifli bir şey. Ama, e, buna ihtiyaç duymak bambaşka bir boyut. Ez-, o yüzden böyle bir efkar açlığınız varsa ona da bakabilirsiniz. Beşinci ve son madde ve gerçekten gene yirmi iki dakika olmuş. Bu videoyu on dakika ve bundan sonra videolarımı on beş dakikadan kısa tutacağım demiştim. Özgüveniniz fazlasıyla düşük ve aslında mutlu olmayı hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Hayattan keyif almak için önce bunu hak etmeniz gerektiğine inanıyorsunuz. Yani önce hak edeceksin ki sonra keyif gelebilir. Önce sevgiliyi hak edeceksin ki sonra sana sevgi verebilir. Ee, sadece var olduğumuz için sevilebileceğimizi düşünmeyiz. Sevilmek için hep bir şeyler olmamız, hep bir şeyler yapmamız gerekir. Bu da inanılmaz yorucu bir duygudur. Sürekli bir şey olmaya çabalamak, hayatındaki günlük rutininin içinde her anının aslında çabalama enerjisinden gelmesi, e, kişiyi inanılmaz yorar. Özgüveni sadece sahip olduklarımıza bağlarız. İşte ilişkimize, e, evimize, işimize, arkadaşlarımıza vesaire. Özgüvenimiz bunlara bağlı olduğunda, onlar gittiğinde özgüvenimiz azalır. E, o yüzden onları, e, onların gitmemesi için elimizden geleni ardımıza koymayız. E, sanki bizim yanlışlarımız çoktur. Biz çok kusurluyuzdur da başkaları öyle değildir. Ve biz o kusurları sürekli kapatmak isteriz. Bir tane kitaptan bahsetmiştim daha önce bir videoda. Imposter Syndrome, Imposter Cure mu? E, Imposter sendromundan bahsediyordu. Yani sahtekar sendromu. E, ne kadar şeyler başarırsan, nelere sahip olursan ol, arkasında sahtekar olduğunu düşünüyorsun ve insanların, e, bunu göreceğine inanıyorsun. Yani bir noktada sanki seni görecekler ve seni böyle ne kadar sahtekar olduğunu anlayıp küçük, e, düşürecekler gibi bir, e, derinlerde şüphen olabiliyor. Bu bende eskiden vardı, şu an çok çok azaldı. E, yine son olarak kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. İyi gibi görünmek için çok fazla çabalarız çünkü öyle olduğumuza inanmayız. Zaten herhangi bir konuda bir şey gibi görünmeye çabalıyorsak o zaman orada eksiklik olduğu içindir. Çünkü eğer bizde zaten o tamsa onun gibi görünmemize gerek yoktur. Çünkü zaten öyle görünürüz. Zaten öyleysek öyle görünürüz. Mış gibi yapmamıza gerek olmaz. Burada iyi gibi görünmekte de işte hep bir şeyin e-, iyisi, en iyi bakım veren gibi görünmeye çalıştıkça, işte en iyi bilmem ne gibi görünmeye çalışarak aslında işte, e, hayatımızdaki o kişiyi kendimize, e, muhtaç bırakırız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bence çok, e, keyifli bir video oldu. E, bu maddeler var mı? Bakın, kitabı alabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz bütün yaz boyunca aramız açıldı. Ben bu arayı kapamak istiyorum. Video çekmekten de çok keyif alıyorum. Bir sonraki videoyu şöyle bir kahve eşliğinde yapalım istiyorum. Instagram'dan sizden sorular aldım ama bura, burada da, e, aşağı yorumlara yazar mısınız? Mesela farklı bir arka plandayız. Mesela bambaşka şeyler oluyor. Mesela çok güzel sonbaharın enerjisiyle E, yepyeni bir dönem başlıyor gibi gibi gibi. E, hem benim hakkımda merak ettikleriniz hem de ufak böyle soru cevap da olabilir ama daha çok arayı kapatmak e, olarak konuşmak istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.